Selamlar gençler, ben Cartel. I C T iki bin yirmi iki Mentorship serisinin sonunda üçüncü ayın ilk videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzun adı zaman dilimi seçimi ve setuplarını tanımlamak olacak. İkinci ayı da bitirdik. Ee, söylediğim gibi bir merdiven olarak bir, iki, üçüncü ay ve bunların her bir konusu da bir merdiven şeklinde ilerliyor. Lütfen tüm bu size sunduğum eğitimi, e, adım adım bir biçimde ilmek ilmek işleyerek devam edin. Bunu unutmayın ve bu size en yararlı olacak şeklidir. Ek olarak açıklama kısmında da size her videonun söylediğim her şeyin grafikli bir notunu sunuyorum. Notion dosyası halinde. Onları da kaydetmeyi unutmayın. Ve çok daha fazla Notion dosyasını da yine açıklamadaki Discord grubunda sunuyorum. Yani tüm bu Notion'ları sunduğum yüzden fazla Notion olduğu dosyayı orada sunuyorum. O Discord grubuna da katılabilirsiniz. Bu videonun size ulaşması, ulaşmasını sağlayan SimpleFX ve O K X borsalarına teşekkür ederim. Ve videoya geçmek isterim. Şimdi tüm bu zaman dilimlerini, işlem yaptığımız time frame'leri tanımlarken madde madde size bunları açıklayacağım şimdi. Yine bir ilmek ilmek şekilde gideceğiz. bir. Bir model, yani işlem yaptığımız bir trade modeli her zaman dilimine uygulanabilir. Hep söylediğimiz gibi fiyat fraktaldır ve bu fraktal hareket içerisinde kendimizi uygun olduğumuz time frame'e, belki müsait olduğun, belki hayatına uygulanan, belki karakterine uygun olan time frame'i, o modeli uygulaman gerekir. Ve hani sizin bir algınız vardır, bir zihin algınız vardır. O noktada da kolayca fark edebileceğiniz ve hoşunuza giden, onu trade ederken de, onu kullanırken de hoşunuza giden modeli beğenip hayatınıza ve karakterinize uygun olan time frame'i uygulamanız gerekmektedir. Bu, bu noktada da ikiye ayrılacak şekilde açıklamalar yapacağım size. bir. Zaman dilimleri. Bunları incelediğimiz zaman şimdi şu şekilde gidiyor olay. Aylık grafik, position trading dediğimiz, yani daha çok, e, çok büyük fonların işlem yaptığı time frame oluyor. Haftalık grafik swing trading dediğimiz, günlük grafiğe de swing denilebiliyor. Fakat, e, bu noktada I C T bunu short term, short term trading, yani kısa vadeli trading olarak açıklamış. Ve dört saat ve daha düşük grafiği de day trading olarak sınıflandırmış. Yani bu gün içi scalp yaptığımız grafikler olarak adlandırılmış. Bir diğer nokta ise ise ikinci olarak trade modeliniz için setupları tanımlamak başlığını incelediğimizde de bu noktada farklı farklı trader modelleri karşımıza çıkıyor.
bir. Trend Trader, yani yalnızca aylık ve haftalık grafik yönü doğrultusunda işlem yapan traderler. iki. Swing Trader. Bu da günlük grafikle beraber orta vadeli fiyat hareketinin ticaretini yapar. üç. Short Term Trading Trader. Bu da haftalık aralıklarda bir beş gün süreli trade'lere girer. Ortalama bir ile beş gün arası süren trade'lerde bulunur. Ve son olarak da Day Trader. Bu da gün içi scalp dediğimiz işlemleri yapan trader modelidir. Ek olarak bir de kısaltmasıyla Quant Trader dediğimiz bir yapı var. Bu da piyasanın sürekli olarak uç noktalarında reversal, tersine dönüş modellerinin ticaretini yapan trader modeli. Bu noktada hangi tür trader olacağınız tamamen sizin eşsiz kişiliğinizle alakalıdır. Bunu unutmayın. Şimdi şöyle bir şey algı var. İşte scalp yaparsan daha fazla kazanırsın. Öyle yaparsın, böyle yaparsın. Ya belki karakterin scalp'a uygun değil. Belki karakterin atıyorum dört saatlik yapıya uygun. Örnek olarak bunları da küçümsemeyin. Mesela ben kişisel olarak bu videonun dönüşümünden ayrı olarak bu ay bazında ilk on günde sadece iki tane dört saatlikte iki tane işlem aldım. Sadece swing trader olarak scalp'ları söylemiyorum. Swing olarak iki tane aldığım dört saatlikteki işlem bana on R'dan fazla getiri sağladı. on günde. Ve benim ekran sürem, benim e, uğraştığım süre, belki karakterim, belki e, yani scalp yaparken eliniz ayağınız titreyebilir. Anladınız mı? Hani bu noktada sizin karakterinize uygun olan şey illaki bunu, bu piyasadan para kazanacaksınız scalp falan değil veya day trade değil. Swinglere de odaklanabilirsin, üst time frame'lere de odaklanabilirsin. on beş dakikalı, otuz dakikalığa da odaklanabilirsin. Bu noktalardaki yapılarını ve stratejini de kurabilirsin. Emin olun bu da size hiç küçümsenmeyecek noktada yerlere götürebilir. Bir diğer madde olarak ise günlük grafik size günlük biasınızı sunar her zaman. Ama işin zor kısmı da ona güvenmektir. Her zaman analiz yaparken günlükten aşağı inerim ve günlük grafik gerçekten günlük ve dört saatliği birleştirdiğimde bana çok şey anlatıyor. Bunu kesinlikle uygulamanız gerekiyor. İşlem alacağımız zaman da fiyatın işlem alacağımız noktanın gideceği yöne güçlü bir isteklilik gösterdiği noktalarda bizim işlemde olmamız gerekiyor. Yani o noktadan, e, o fair value'den hızlıca uzaklaşmak istediği noktalarda biz gerçek ayak izini bulduğumuzu ve işleme girmek istediğimizi söylüyoruz.
Şimdi bu time frame'leri de tek tek olarak ele alırsak, mesela aylık zaman diliminde, aylık zaman diliminde gerçekten e, bir yapının oluşması çok uzun zaman alır. Ama çıktığı zaman da gerçekten çok uzun zaman bir biçimde fiyat o yöne doğru hareket eder. Bir alt noktada bakarsak da haftalık zaman diliminde bizim için biraz da ara fiyat hareket dediğimiz dalgalar, yani orta vadeli fiyat hareketinin referansı oluyor bize. Yine uzun zaman alıyor bu hareketlerin ortaya çıkması. Fakat yine çıktığı zaman da uzun bir zaman o yöne devam ediyor. Bu noktada e, aylık, haftalık ve günlük zaman dilimlerinde, günlükte de atıyorum bir üç hafta boyunca bir yapı ortaya çıkıyor. bir ile üç hafta arası, fakat çıktığında da günlerce o noktaya doğru devam ediyor. İşte tam bu noktada bizim yapacağımız trade'lerde kesinlikle, atıyorum çok scalp yapıyorsanız buna dört saati de ekleyebilirsiniz. Kesinlikle bu noktalardaki yapılara odaklanıyoruz bu time frame'lerdeki ve ardından bize sunduğu gidiş yönüne dair işlemler almaya başlıyoruz. Swing veya scalp fark etmez. İkisi de olabilir, biri de olabilir. İkisi aynı anda sizin karakterinize uymaz ki ben ikisini aynı anda yapıyorum. Bu noktada dediğim gibi her zaman high time frame'e gerekli önemi veriyoruz ve ardından alt time frame'leri değerlendiriyoruz. Kendi kişiliğimize göre. Ve dediğim gibi tüm bunları yaparken tüm bu time frame'lerde çalışan yapılar, işte optimal trade entry'ler, Fibonacci'ler, order bloklar, stop hunt'lar, breaker bloklar, farklı blok türleri, bunlara bakıyoruz. Her birinde. Beklentimiz atıyorum short yönlüyse be, belirli likit alanların üzerindeki alıcı emirleri veya belirli likit alanların altındaki satıcı emirleri emerek fiyatın diğer yöne hızla hareket etmesini bekleriz. Ve biz de tam olarak bu tuzak kırılımlardaki likitenin alınmasının ardından beklediğimiz yapıyla işleme girmek isteriz. Çok fazla yapıları boğulmanıza gerek yok. Gerekli likitenin alınması high time frame'deki e, premium area, yani bizim oradaki çizimlerimiz, fiyatın hareketi ve olduğumuz point of interest'ler, yani e, fiyatın ilgi duyacağı alanlarda daha düşük time frame'lerde işlem yapmak. Tamamen bizim yapacağımız ve yapmak istediğimiz şey bu. Evet arkadaşlar, bir sonraki video ile beraber bu konunun üzerine de kurumsal order flow'u işleyeceğiz. Ardından kurumsal sponsorship'i işleyeceğiz. İlmek ilmek bir şekilde işlemeye devam edeceğiz. Size söylediğim gibi açıklama kısmındaki Notion'da kesinlikle kendi Notion'unuza kaydedin.
Gelecekte de şu an sizler için çok güzel şeyler üzerinde planlamalar yapıyorum. Gerçekten e, bir trade teknolojisi üretmeye çalışıyorum. Bunun, bunun hakkında da ilerleyen günlerde konuşacağız. SimpleFX, bu videonun size ulaşmasını sağlayan SimpleFX ve O K X borsalarına teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Cartel'e hoş geldiniz.